Görev sizi çağırdığında silah arkadaşlarınız için zorlu şartlarda uçarsınız.
Beni kanat! Ağaçlar var.
Görev sizi çağırdığında hayatta kalmak ve hayatta tutmak için uçarsınız.
Sağımıza in şuraya kanat!
İşte bu anda ASELSAN Sayısal Harita Sistemi ve görev planlama yazılımı sizin en büyük yol göstericinizdir. D I O iki yüz A havacılık standardına uyumlu geliştirilen görev planlama yazılımı, uçuş esnasında ihtiyaç duyacağınız tüm verileri görev öncesinde hazırlamanızı sağlar. Kritik ilgi noktaları, seyrüsefer veri tabanı, taktik veri tabanı, engel ve yükseklik veri tabanları gibi birçok veriyi kullanarak uçuş planlamanızı yapmanızı sağlar. Yüksek çözünürlüklü iki boyut ve üç boyut gösterimi ve görev provası özelliğiyle uçuş rotanızı analiz eder.